TikTok platformunda göğüs dekoltesini sergileyerek müstehcen yayınlar yapan ve Laz Kızı otuz dört takma adıyla bilinen G D, bu tür yayınları nedeniyle gündeme gelmiş ve kazandığı parayla dikkat çekmişti. G D ismiyle bilinen şahıs, Asayiş Şube Müdürlüğü Ahlak Büro Amirliği ekipleri tarafından gözaltına alındı. G D'nin yurt dışına çıkış yasağı ve imza atma gibi adli kontrollerle serbest bırakılmasına karar verildi. Öte yandan, ifadesinde şaşırtıcı bir detay ortaya çıktı. Müstehcen yayınlarıyla tanınan kadının beş aylık hamile olduğu öğrenildi. İstanbul polisi, yayınlarına gelen şikayetler üzerine harekete geçti. Laz Kızı otuz dört lakaplı şahsın aslında G D, otuz beş isimli bir kadın olduğu belirlendi. Genç kadının, kısa sürede yüz binlerce lira kazandığı iddiaları da gündeme geldi. Gözaltına alınan genç kadın, emniyette ifade verdi. Savcılık ifadesinin ardından, şüpheli kadın, yurt dışına çıkış yasağı ve imza atma şartlarıyla adli kontrol talebiyle İstanbul Anadolu Sulh Ceza Hakimliğine sevk edildi.